Ay. <gasps> Okula geç kaldım. Hemen üstümü alayım. Ay. Bak kitaplarımı koy. Hemen okula gideceğim, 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 gideceğim. Of. İnşallah geç kalmamışımdır okula. Uh, geç kalmamışım. Hocam geç kaldım mı? Hayır. Geç. Bugün nereye otursam? Her zamanki yerine otur. Tamam. Geçeyim. Hmm. Hocam ilk dersimiz ne? Sosyal. Üç, yedi dersten mi bıktım artık ya. Bıktım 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 ya. Ee, yap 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 yap. Kalemle ya şuraya. Tamam. Hocam. Hocam bitti. Otur bakayım. Alın hocam. Allah'ım lütfen hepsi doğru çıksın. Allah'ım lütfen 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 lütfen. Gül. Sonuçların açıklandı. Bir yanlışım var. Yani o yirmi sorunun içinde on dokuz soru bilmişsin. Bir yanlışım var. Hemen hocam verin verin düzelteyim düzelteyim. Düzelteyim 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 düzelteyim. Düzelteyim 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 düzelteyim. Anlatmayın. Hadi son soruda doğru çıksın. Evet son soruda doğru ol. Teşekkür ederim hocam. Ee, hocam teneffüse çıkabilir miyiz? Çıkabilirsin. Ama sakın kaçmaya çalışma. Hocam kaçmakayım ya. Evine de gitme. Yoksa döverim. Tamam hocam. Kaç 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 kaç. Hoca görmedi. Kaç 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 kaç. Oh çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Hoca görmedi. Evime gidebilirim. Evime gidebilirim.
Evet işte evimi gördüm. İstikamet evim. Süper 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 süperstar. Süper süper süperstar. Üf, çabuk şu on dakika dolmadan. Ee, ne alacaktım ben buradan? Dur. Burada bir şey yok. Oh be, keyfim be. Oğlum o okul neymiş ya? Şöyle bakmak bile daha da keyifli anasını. Uy. dokuz dakika dolmuş, bir dakika kalmış. Hemen ben e, acil gitmeliyim. Dur, aklımda çok güzel bir fikir var. Tabii bir dakika dolmadan matematik kitabını ev, eve koyacağım ve evde unutmuş şakası yapacağım. Bu kadar. Hemen. Şimdi ise okula gitme zamanı. Bu nerede oluyor? Ha, hocam tam zamanında geldim. Evet. Evet, matematik. Ee, hocam e, matematiği evde unutmuşum. Yine, yine evine gittin değil mi? Hayır hocam, vallahi evime gitmedim. Tamam tamam. O zaman şunu at. Fen fen fen. Fen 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 fen. Fen fen fen. Hocam. Bakın burada ne yazıyor? Ne yazıyor? Ne yazıyor? Soruyu anlamadım. İskeletlerin birleşimi ne denir? Mul, bilmiyor musun? Eklem denir. Tamam. Yazdım öğretmenim. Tamam. Burada bakayım doğru mu hepsi? Uuu, İnşallah doğru çıkar hepsi. Evet, cevapları ne oldu? On. Hepsi doğru. Yes. Şoku şoku. Bir yanlışım var yine. Ama hocam ne yanlış? Hepsi doğru dediniz. Onu iskeletlerin birleşimi yanlış. Nasıl hocam siz dediniz? Ben dediğim için puanını kırıyorum. Bu sonra ceza olsun. Ya hocam hayır ya. Of. Of.
Evet, yarın görüşürüz. Görüşürüz hocam. Sen görürsün lan yarın. Göreceksin lan sen yarın. Göreceksin lan. Hadi bakalım yarın bekle. Yarın seni darmadağın edeceğim. Darma duman. Şu köydeki okul bile daha da güzel lan. Sen görürsün şimdi. Yarın seni darmadağın ettim. Öldüreceğim lan seni. Haydi bismillah. Of ya. Heh, hocam unuttum sanma. O doksan beş neymiş göreceksin sen şimdi hoca. Hoca. Çekil lan önümden. Hoca. Hoca o da. Merhaba çocuğum. Merhaba hoca. Hocam dün ödevde e, şu soruyu anlamadım. Hangi soru? Aa bak şu soruyu şu. Hangi soruyu evlat? Aa bu soruyu. Aa, aa bu soruyu lan. Huh. Sonunda lan. Haha, her şey benim oldu artık. Yes. O artık okul diye bir şey yok. Okul diye bir şey yok. Haha. Yaşasın. O dal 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 yaşasın.